Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben w w w nokta bilgievim nokta net editörlerinden Nur. Bugün size e, örgüde çok sıklıkla kullanılan bir modeli göstereceğim arkadaşlar. Modelimiz şu şekilde kıvrım kıvrım giden bir model. Bunu nasıl kuruyoruz? Aşağı kısmı iki tane düz sıra örüyoruz. Ben tekrardan örmek istemedim. Şu kısmı, en alt kısmını iki tane düzümüzü örelim. Şurayı düz farz edelim. Burası ilk sıra olarak. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir tane ilmeğimizi alıyoruz. Buradan şöyle parmağımızla gerdirip şuradaki boşluktan ilmeğimizi çekip bunu örmeden alıyoruz. Arkadaşlar şöyle iki ilmeğimizi açarsak şuradaki ilk boşluk var ya, buradaki boşluğa banıp ipimizi yukarı çekip bunu örmeden alıyoruz. Şu şekilde ipimizi banıyoruz, örmeden alıyoruz. Şuradan ban, ipi yukarı çek, örmeden al. Bunu bebek hırkalarında falan çok sıklıkla kullanılan bir model. Diğer modellere bakarak çok değişik. Bu şekilde arkadaşlar. Şu boşluktan ban, ipi yukarı çek. Boşluktan ban, ipi yukarı çek. Aynı işlemi sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz. Arkada, arka sıraya geçtiğimiz zaman arkadaşlar yapacağımız işlem e, böyle arttırdığımız var ya, onunla birlikte ikisini bir kesmek. Başka hiçbir işlemimiz yok. İki ilmeğin arasını aç. Şuradaki ilk boşluğa ban. Siz ne kadar buradaki ipleri bırakırsanız, bol bırakırsanız o kadar kolay alırsınız arka sırada arkadaşlar. Hem de örgünüz daha güzel duracaktır. Evet, son sıraya geliyoruz. Şuradan şöyle iki ilmeğin arasını aç. Ban ve son sırayı ör. Bakın. Örneğimiz şu şekilde.
Şöyle biraz daha yakından net örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Arka sıramıza geçelim. Arka sıramızda yine bunu örmeden alıyoruz. Bakın arkadaşlar, şurada iki tane var. Birini dolamıştık. Onun ikisini birlikte alıp örgümüze devam ediyoruz. Bu örneğimiz çok basit. Çok da şık duruyor örgülerde. Bunu Zehra Hanım bizden e, örmemizi istedi. Yapamamış, anlayamadım dedi. Biz de onun için bu videoyu e, çekmeye karar verdik. Sizin de anlamadığınız bir e, örnek olursa, istediğiniz bir örnek varsa elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Lütfen bize ulaştır. Bizi Instagram'dan takip etmek isterseniz Instagram arama butonuna Bilgievim nokta net yazarsanız bizim Instagram hesabımızı göreceksiniz. Bizi Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Yine Facebook'tan da Bilgievim nokta net yazarak bizim sayfamıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şurada küçük bir e, ufak bir takılmamız oldu. Hemen onu hallettik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? İkisini bir alayım. Kesme işlemimize devam ediyoruz. Önden arttırırken arkadan da şey yapıyoruz, kesiyoruz arkadaşlar. Bizim diğer videolarımız için w w w nokta bilgievim nokta net sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Lütfen videolarımızı beğendiyseniz emeğe saygı için beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ücretsiz abone de olabilirsiniz. Abone ol butonuna tıklayarak ilk videolardan sizin haberiniz olsun kızlar. Burayı biraz sıkmışım. Evet. Arka sıramız da bu şekilde bitti. Arka sıramız şu şekilde. Tekrar ön tarafa geçiyoruz. Şöyle yakından bir daha göstereyim size. Ön tarafta yine aynı işlemi uyguluyoruz. Bir tane aldık örmeden. Şöyle yapıp şu aradan banıp örmeden aldık. Aradan ban, örmeden al. Aradan ban, örmeden al. Çok zevkli giden bu modelimizi hepinizin kolaylıkla yapılacağını, yapacağını düşünüyorum.
Örgümüz şu şekilde büyümeye devam ediyor. Bunun gibi birçok e, modeli görmek isterseniz lütfen YouTube sayfamı gezin arkadaşlar. Evet, yine ön tarafı bitirmiş olduk kızlar. Arka tarafı yine şu ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bunu ikili olarak kesiyoruz. Bakın, sıktırdığım yerler biraz zor oluyor. Dediğim gibi elinizden geldiği kadar gevşek bırakmaya çalışın arkadaşlar. Hem örgünüz e, gevşek bıraktığınız zaman yumuşak olacaktır. Hem de bu kadar zorlanmayacaksınız. Evet, sıktırdığım tarafları zorlanarak örüyorum. Dediğim gibi siz ilmeklerinizi biraz daha bol bırakarak daha kolay bir şekilde örebilirsiniz.
Evet hanımlar, e, videomuzu artık sonlandıralım. Daha fazla vaktinizi almayayım. Hemen başlayın inşallah. Bu örneğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kıvrımlı kıvrımlı giden modelimiz, modelimizi bitirmiş bulunuyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımız için w w w nokta bilgievim nokta net sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.